Cengiz iyi işte tamam bu tabak o tabakmış. Müze baktı kayıtlarıyla karşılaştırdı. Ha bu tabak dedi. Konu kapanmadı mı? Ay ben anlamıyorum. Of ne tabakmış be. İyi ki 83 parça sofra takımını almadınız bunun ha.
Ya kırıldı gitti dedik, parasını istediler. Sonra aynı tabağı gösterdik. Buyurun bunu bulduk, bunu verelim dedik.
Gizem abla, eski eser tabağı yok etmişiz de para muhabbetini duyunca tekrardan ortaya çıkartmışız gibi oldu.
He.
Yani şüpheli duruma düştük kızım.
Müze bizden yazılı ifade ve kanıt bekliyor.
Ama ne kanıtı be?
Bayağı imzalı şahit ifadesi. Yazışma varsa yazışma. Kanıt işte ya.
Ya işte polise tarihi eser kaçakçılığı teşebbüsü diye ihbar etmemek için.
<gasps> Ne oldu? Oraları mı vardı bu iş? Ne oluyor be? Ay söyleyeyim diyelim işte Şennur Hanım İlayda'ya satmış diyelim. Zaten Şennur Hanım'ı tanısalar hemen inanırlar.
Ama Şennur Hanım İlayda'ya sattığını kabul etmiyor ki.
İlayda da ben antikacıdan aldım diyor.
Antikacı da ben görmedim, satmadım diyor.
İyice Arap saçı oldu ha.
Anam, ihale. İhale vallahi bana kalacak ha. Vallahi bana kalıyor ihale.
Abi oğlum ben hep demez miyim sana? Herkes kendini kurtarır, olan sana olur.
Ben bir daha mapus damlarına düşemem. Düşemem. Düşemem.
Aslında alıştım diyordun Cengiz. Hani gardiyanlarla ahbap oldum, çevre yaptım falan diyordun ama.
Kız ne çevresi be? Tenis kulübü mü bu?
En büyük hata o İlayda'nın.
Aynen. Ya Şennur Hanım'ın ne mal olduğu belli. Belki tabak çalıntı, sen ondan niye alıyorsun?
Ben bu işi İlayda'ya yıkarım. Vallahi bak. Tabak onların elinden çıkmadı mı? Bırakalım uğraşsın.
E o zaman niye çağırmıyoruz bu kızı? Çağıralım, konuşalım.
Ya açmıyor ki. Manitasıyla mıdır nedir?
Başka, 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 başka ebenin diyesim geliyor. Yeter ya.
Bıktık ya, bıktık.
Evet. Ozan kafamı karıştırdı diye yalan atıyorum. Evet, bazen seni aramak bile istemiyorum. Hepsi doğru. Dur bak sana şöyle anlatayım. Kim? Ben. Ne? Ayrılmak istiyorum. Nerede? Burada. Ne zaman? Şimdi. Nasıl? Küfrede küfrede. Neden? Çünkü içim şişti.
Artık öldü, vurma bence.
Kızdın mı?
Yok.
Gerçekten.
Tabii canım, neden kızayım? Ya böyle gerçekleri söyle, ciğerim ye. Mühim olan hakikat.
Yani şimdi senin tarafından bakınca tabii sen de haklısın ama...
Yok yok, bir dakika. Ben hiçbir zaman kendi tarafımdan bakmam. Her zaman tarafsızımdır, objektif. Yani mesleğimin gereği bu benim. Peki, o zaman çok teşekkür ederim. Güzel vakit geçirdik.
Ha. Ay bu ne be? Önünde adam bıçaklasalar ambulans çağırmadan önce fotoğrafını çeker bu.
Bir kere yapmış onu da anlatmıştı.
Ozan arıyor, tabakla ilgiliymiş.
Ay ne istiyor ya? Yazdım ben Ozan'a antikacıdan aldım diye.
Bir dakika. Hangi tabak bu?
Cengiz amcalara gitmemiz lazımmış, acilmiş.
Nasıl suçlamalar bunlar? Ben çalıntı tarihi eser alacak bir insana mı benziyorum?
Hayatım bence de benzemiyorsun. Ama önemli olan müzenin ne düşüneceği.
Şennur Hanım'dan çölde su almam ben, su. O antikacı da yalancının teki. Tarihi eser çıktı diye korktu, susuyor kesin. Parayı şakır şakır eline saydım ya.
Fatura aldın mı?
Yo.
O zaman ah canım, ah canım.
Şennur Hanım sizin tabağı kırdım demiş zaten.
Şahit de var. Yani alkolik malkolik ama sonuçta kadının düştüğünü, tabağın kırıldığını falan gördüm dedi.
Ya ben bu tabağı hiç görmedim, iftira dersem?
Senin tabağı bizim eve getirdiğini gören şahit var ama.
Kim o?
Ben.
Ay gerizekalı.
Yalan söyleyemem, kusura bakma.
Ay çocuklar bir dakika ben anlamadım yani. Şimdi hem İlayda hem biz hem benim tabağa götürdüğüm Safiyeler böylece suçlu durumda mıyız biz?
Sadece Şennur Hanım'ın şahidi var. Bir o kurtulur.
Beni böyle toptan hapse mi gireceğiz biz, ne yapacağız? Çok fazla temiz fanile gerekecek günler mi geliyor, ne oluyor Allah korusun?
Hadi suçtan para cezasıyla yırtsak yine de duyulduğu anda büyük bir skandal bu. Özellikle de senin için.
İlayda Çıkrıkçıoğlu öz pamukların çalıntı tarih eserini almış. Berbat.
Nasıl duyulacak ki?
Gizem çok ketum biri değildir biliyorsun.
Tehdit mi ediyorsunuz? Rezil olurum. Feci bir dedikodu bu.
Sevgilisinin Merve'yi boynuzladığı kızın yarım fönle kuaförden kaçmasından 100 kat daha büyük dedikodu.
Aa, doğru değil mi? Biliyordum ben.
Aa, karma karışık bir iş. Hayır, müzeye hesap da veremiyoruz. Böyleyken böyle oldu diye.
Biz çözemeyiz bu işi ya. Bir gazeteci, bir ne bileyim bir özel dedektif falan olsaydı da çözeydi ya.
Gazeteci mi? Ah, of.